Merhabalar arkadaşlar. Bugün temel Excel derslerinin ilk dersiyle beraberiz. Şimdi hazırsanız siz de Excel'inizi açın. Beraberce en temelden Excel'i öğrenmeye başlayalım. İlk olarak arkadaşlar Excel ne işe yarar onu söyleyeyim. Excel burada gördüğünüz gibi hücrelere bölünmüş sayfa yapısına sahip bir programdır. Bu hücrelerin her biri diğer bilgisayar programlarındaki değişkenleri temsil edebilir. Bakın şimdi buraya beş yazdım. Buraya da üç yazdım. Örneğin buradaki hücre toplam hücresi olsun. Yanındaki hücre de çarpım hücresi olsun. Burası fark hücresi olsun. Bu da bölme hücresi olsun. Bu da üs hücresi olsun. Bakın şunu yapıyorum. Çok kolay bir işlem var. Shift sıfırla eşittir yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra hücre ismi vermem gerekiyor. beş hangi hücrede arkadaşlar? A iki. A iki hücresini gösteriyorum ve artıya basıyorum. Sonra B iki hücresini gösteriyorum ve Enter'a basıyorum. Burada beş ile üçü toplamış olduk. Bunun yerine şunu da yapabilirdim. Eşittir'e bastıktan sonra A ikiyi elle yazıp B ikiyi de elle yazıp Enter'a basabilirdik. Tercih sizin. Bakın Shift eşittir dedim. Çarpım için beş çarpı üç diyorum ve Enter'a basıyorum. Fark içinde A iki eksi B iki dedim. Bu da bulundu. Burada ise A bölü B ya A iki bölü B iki dedim. Enter'a bastım. Üst olarak Shift eşittir diyorum. A üzeri. Üzeriyi Shift üç ile yapıyoruz. Üzeri B iki dediğimiz zaman bu da beş üzeri üçü vermiş oldu. Şimdi alt satırda bu işlemleri tekrar yapmak istiyorum örneğin. Örneğin burası dokuz, burası iki. Bununla ilgili işlemleri tekrar yapmak istiyorsanız tekrar tekrar yazmanıza gerek yok. Şunu yapmanız yeterli. Ya hücrelerin hepsini toplayıp kontrol C ve kontrol V ile kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Ya da hücreleri tamamen seçtikten sonra sağ alt köşesindeki noktaya basılı tutup aşağı doğru çekebilirsiniz. Böylelikle bakın burada ne var? A üç artı B üç, hemen altında A dört artı B dört, hemen altında A beş artı B beş, hemen yanında A beş çarpı B beş şeklinde buralara da sayı girdiğiniz zaman Bu sayıları bütün işlemlerini yapabilecek. Burada toplam, çarpım, fark, bölme, üstelik de siz burada ne yapabilirsiniz? Burada kendinize ait formülleri yazabilirsiniz. Burada girdilerinizi yazabilirsiniz. Örneğin dikdörtgen kesitli bir kanalda debiyi bulmak istiyorsam, dikdörtgen kesitli kanalda ne var? Debiyi bulmak istediğimizde ne vardır? V hızı var. Hemen yanında B genişliği ve H yüksekliği vardır. Formül neye eşittir? Q eşittir V çarpı A. Buraya alanı buldururuz. Buraya da debiyi buldururuz. Şimdi bu alanı bulurken şunu yapıyorum. Buradaki hücre çarpı buradaki hücre B iki çarpı C iki. Enter dedim, alanı buldurdum. Yanında ne vardır? Alan çarpı hızdır. Debide alan çarpı hızdır. Bunu yaptığımız zaman bakın buraya ben V yerine iki yazıyorum. Taban genişliği yerine beş yazıyorum. Yükseklik yerine de bir virgül beş yazıyorum. Bakın debiyi on beş olarak buldu. Diyelim ki burada size bir sınav sorusu verilmiş ve bu sınav sorusunda bu değerleriniz var. Burada soruda değişen kısım neresi? Burası. Değiştirdiğiniz an bu kısmın değerlerinin değiştiğini görüyorsunuz. Bakın buradaki değerleriniz var, buradaki değerleriniz var ve bu değişiklik gözüküyor. Şimdi birden fazla soru üretmek istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Bunları aşağı doğru kaydırdım. Bakın buraya üç, dört gibi değerleri değiştirip buraya da üç, iki gibi değerleri değiştirdiğimizde bu işi yapmış oluyoruz. Bu derslik bir giriş yaptık arkadaşlar. Önümüzdeki ders adım adım Excel'i geliştirmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki ders dolar işaretinin önemini göstereceğim. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.